Merhabalar güzel hanımlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bu keçelerle, keçe iplerle çanta nasıl yapılır? Keçe iple çanta çok yapılıyor. Fakat benim hep hayalimdi kırk yama keçe çanta nasıl yapılır? Bunlar bu ördükten sonra nasıl yıkanır? Nasıl keçeleşmiş hale gelir? En ince noktalarına kadar sizlere anlatacağım. Eğer sizler de benimle beraber çok değişik bir keçe çantaya sahip olup örmek isterseniz hadi bakalım hep beraber örmeye başlayalım. Şimdi, e, bu hayalini kurduğum, aylardır rüyalarıma giriyor. Bu kırk yama keçe çantayı, e, yapmak için önce şöyle keçe iplere ihtiyacımız var. E, bu örgüyle uğraşanlar, örgüyü sevenler biliyorlardır. E, şu benim çok sevdiğim bir, e, canım sevdacığımın, e, Altıyol, Kadıköy Altıyol'da Diana, e, Yün Evi var. E, orada cuma günleri de ders veriyorum. E, geçen sene de almıştım. Depodan buldukça Kemal'cim bana bunlardan box box getiriyor. Fakat bu sene, e, böyle degradeleri de çıktı. Keçe iplerin şöyle. Bunlarla da kombin yapabilirsiniz. Sevdiğiniz ne varsa, ben şimdi biraz sonra kendi yaptığımı göstereceğim. Evde geçen sene de yapmıştım çift taraflı tunus tığıyla keçe çanta. Onlarda kalan, onlardan kalan keçe iplerim de vardı. Ee, onunla öreceğiz. Bunun için tavsiyem sizlere, e, öncelikle üçte bir, ya istediğiniz çantanın mezuroyla boyunu hesaplamanız. Onu hesapladıktan sonra kullandığınız, beğendiğiniz bir çantanın ölçüsü olabilir bu. Önce bir ölçüsünü almanız gerekiyor. Çünkü, e, bu keçe yünler ördüğümüz zaman yıkandığında üçte bir oranında çekiyorlar. Mesela eğer otuz santim eninde bir çantanız varsa onun için kırk beş santimlik bir zincir çekmeniz gerekiyor. Çünkü bunun on beş santimi çekecek. Fakat bunun yanı sıra şu da var. Tam nokta atışı ölçü veremiyoruz bu örgüde. E, çünkü makinaların yıkama derecesine göre, makinanın markasına göre, onlara göre bile, e, çekme oranı değişebiliyor. Fakat yaklaşık, e, hemen hemen bütün, e, keçe iplerde üçte bir oranında enden ve boydan çekiyor. Onu hesaplayarak yapmanızda fayda var. Biz şimdi, e, elimizde olan bitmiş ve benim ördüğüm üzerinden size ölçülerini vereceğim ama eğer siz farklı bir ölçü yapmak isterseniz bu da bir tarafta bir bilgi olarak kalsın. Şimdi bunun için, e, Başlangıçta gösterdiğim pembe çanta bir tanesi. Bu arada, e, teşekkürlerimi etmeden de geçemeyeceğim. E, Nev El Örgü Butik'teki grup arkada, artık onlara dostlarım diyorum. E, sevgili Hande ve sevgili Aysen'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu hem ders verip, e, hem toruna yetiş, hem YouTube videolarına projeler hazırla derken baktılar ki ben çok koşturuyorum ve yoruluyorum. E, onlar bana bu anlamda çok çok destek oluyorlar. E, proje hazırlamamda, ön hazırlıkları yapmada, e, bazıları yapıyor, bitirmiyor. Ben YouTube videosunda gösteriyorum. Ondan sonra dikişlerini yapıyoruz. Bunun için de bu projedeki desteklerin için Hande'ye ve Aysen'e çok çok teşekkür ediyorum. Kızlar iyi ki varsınız. Bunun için o pembe çanta için yetmiş yedi tane zincir çektik. Ben şimdi burada size küçük bir demosunu yapacağım. Çekip. Onda şöyle bir, onu çektik, yaptıktan sonra ölçülerinizi önce bir böyle bir şablon hazırlıyorum. Sizlerin de böyle bir şablon hazırlamanızı öneririm ya da içinizden geldiği gibi de gidebilirsiniz. yetmiş yedi zinciri çektikten sonra bu Aysen'in ve, e, Hande'nin çantasının şablonu. Mesela otuz beş tane baştan pembe ebruli ile gittik. Daha sonra yirmi bir tane pembe trabzan yaptık. Sonra yirmi bir tane krem trabzan yaptık. Bunların hepsi sekizer sıradan sonra yer değiştirdik. sekiz sıra ördük. Daha sonra on sekiz tane pembe trabzan, on sekiz tane krem. Ebru'yu bu sefer sol tarafa attık ve tam, e, birbirinin de böyle, e, düzgün dursun. Ben böyle asimetrik daha çok seviyorum. Bu tarafa kırk bir tane ebruli trabzan yaptık. Sonra en baştan başladığımız yerde yirmi tane krem, on yedi tane ebruli, otuz tane de pembe yaptık. Onları şimdi size tekrar yakın yakın detaylarını göstereceğim. Eğer Hande'nin ve Aysen'in çantasının boyunda büyükçe bir çanta yapmak istiyorsanız yetmiş yedi tane zinciri çektikten sonra, e, iki tane yukarıya dönme zinciri çekiyorum ve üçüncü zincire, bu arada altı numara tığ kullandık. E, ipi tek kat kullanıyoruz, çift kat kullanmıyoruz. Her bir zincire bir tane batıp yaptığınız şablona da sadık kalarak sayılarına ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzan kullandık. Ama bu arada elinizin sıkılık derecesini bilemiyorum. Ee, Bakırköy'deki gruptan kaptan pilotumuz Seda altı ile başladı ama, e, sonra onun eli biraz daha gevşekmiş demek ki tığda. Baktık biraz geniş geniş oluyor. O beş numara tığa geçti. altı numara yerine. Şimdi bunda önemli detaylardan bir tanesi bir başka renge geçerken, şimdi burada küçük bir demo yaptığım için size üç rengi de kullanacağım.
Şurada trabzanı kapatmıyoruz renge geçerken. Tığın üstünde iki tane ilmeği bırakıyorum. Bundan sonra yapacağım renk hangisi ise o ipi alıp bu iki tane ilmeğin içinden geçiriyorum. Ondan sonra bununla devam ediyorum. İkinci renk ipimle. Yine her zincire bir tane batıp ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Tamamen doğaçlama da yapabilirsiniz. Eğer böyle kırk yama değil de çizgili yapabilirsiniz. Ya da ben onların hiçbirini yapmak istemiyorum deyip düz renkte de yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ama, e, o kadar çok hani düz çanta yapıldı. Biraz, e, benim tüm gayretim de biraz değişik şeyler yapmak ve kırk yamayı da oldum olası çok severim. Bu arada bunları böyle bitirdikten sonra, e, çamaşır makinesinde içine, e, ben ya iki tane kot pantolon veya bir tane büyük banyo havlusu koyuyorum. E, bu sefer kendi yaptığım, yıkadığımda sabun tozu kullanacağım. Çünkü normalde klasik, e, yünleri keçeleştirirken de sabun ve sıcak su kullanırız. Kesinlikle yumuşatıcı kullanmıyoruz. Yumuşatıcı koymuyoruz. Ondan sonra uzun programda yıkıyoruz. Üçte bir oranında çekip inanılmaz derecede güzel keçeye, keçeye dönüşüyor. İsterseniz bunlardan kendinize, e, keçe kumaşlar da yapabilirsiniz. Farklı farklı projelerde kullanmak için. Şimdi bu güzel toz pembeye geçeceğim. Onun için de şu trabzanı kapatmıştım. Geri alıyorum ipimi. Kapatmıyorum. Üstünde iki tane ilmeğim kaldı. Onun içinden bu açık pembeyi geçiriyorum. Ve yine her zincire bir tane batarak ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bir sonraki sırada, e, renk geçişlerimizi nasıl yapıyoruz onu da size göstereceğim. E, bu arada mesela bu elimdeki uçuk pembeyi, e, böyle gri, antrasit, krem, e, çok uçuk bir mavi var. O mavi ve pembeyle bir kombinasyon yapmayı düşünüyorum. Ben keçeyi çok seviyorum. E, klasik anlamda keçe yapmak çok çok zor. E, fakat firmalara da teşekkür ederiz ki bize böyle bir imkan sundular. Bunu yapıp keçeleştirmek çok daha kolay. E, çünkü görüntü aynı klasik keçeler gibi duruyor. İsterseniz postacı çantası gibi yapabilirsiniz.
Bundan uzun runner'lar yapabilirsiniz. Şimdiki, e, düşüncem bir de bunu şişle deneyeceğim. Bakalım şişle nasıl oluyor. Yaptığım zaman onu da sizlerle paylaşırım. Buraya geriye dönerken kenarın düz olması için şöyle çevirdim. Tam son trabzanın tepesine batıp bir sık iğne yapıyorum. Sonra iki tane zincir çekip yukarıya çıkıyorum. Hemen yanındaki trabzana tepesine batıp klasik ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bunu da çok sık iğne yapmanıza gerek yok. Çünkü yıkandığı zaman zaten sıkılaşıyor. Sık iğne biliyorsunuz trabzana göre daha sıkı bir örgüdür. Onun için en ideali ikili trabzan oldu. Bunları hep denedik. Şöyle hemen hızlı hızlı size yapıyorum. Bir sonraki rengi nasıl geçiyoruz? Şu arkada böyle yatırıyorum. Bunu belki yapmanıza bile gerek yok. Çünkü yıkandığı zaman zaten keçeleşiyor. Diğer renge geçtiğim zaman yerleri şöyle bir iki düğüm atıyorum yine de, ne olur ne olmaz. Hı. Şimdi şu iki tam trabzanı kapatmıştım. Çıkarttım. Bu sefer bu ipleri hep örgünün ters tarafı diyeyim, içte kalacak, çantanın içinde kalacak. Ee, onun için ipler de hep bana bakacak tarafta, o şekilde değiştiriyorum. Pembe ipimi aşağı aldım. Bundan sonraki rengim ebruli renkti. Onu parmağıma doladım. Bu pembe trabzanı son iki ilmeğin içinden geçirdim ve trabzanın tepesine batıp devam ediyorum örmeye. Biz her sekiz sırada bir, yani ölçüye öyle denk düştü. Her sekiz sırada bir, e, karelerin yerini değiştirdik ve sayılarını değiştirdik. Öyle yapmanız, yani tam mantıklı bir ölçü çıktı. Bunu yıkadığım zaman şimdi göstereceğim kendi yaptığımı. Ee, size de Instagram'da paylaşacağım. Bitmişi nasıl oluyor, hangi ölçüler oluyor. Hep devamlı kullandığım bir çantam vardı. Ben oradan yola çıktım. Benim için o çanta boyu çok ideal. Çünkü hepinizin sevdiği bir boy vardır. Evde mutlaka kullan, yani severek kullandığınız bir çanta vardır. Burada da renk değiştireceğiz. Geldim buraya. İkili trabzan bir tane aldım. Kapatmıyorum. Ve şu koyu fümeye geçtim. İlmeğimi bununla kapatıyorum. Şunu da çekip biraz böyle sıkılaştırdım. Üstüne aldım ve devam ediyorum. Renkleri bu şekilde değiştiriyoruz.
Sonra döneceğim. Tekrar aynı şekilde sekiz sıra ördükten sonra şu şeylerde oynama yaptım. Birbirinin üstüne getirdim. Değişik renkleri girdim. Şimdi size onu şurada kendi yaptığım parçada göstereceğim. Bakın. Bazı yerlerde elimde mesela şu, e, bordodan çok az kalmıştı. Onları daha az sayıda trabzanla yukarıya doğru çıktım. Onun yanına hemen kremi girdim. Ben bu, e, sonbahar renkleri, tonlarını çok seviyorum. Bu kızıl kahve tonları, turuncuları, yeşilleri. Bakın böyle böyle bazı ilmek şeylerinden, trabzan sayısından dolayı bu şekilde desenler de çıkıyor. Evde elimde gri vardı, onu girdim. Şu yukarıda bordom bitti. Daha böyle bir kiremit kahve gibi bir kahve varmış. Buraya ondan yaptım. Bu şekilde iki tane parçayı örüyoruz. Şu da diğer parçası. Bu ondan tamamen farklı. Bunu da daha farklı yaptım bu tarafını. Şurada mesela bu iplerimden artık iyice az kalmıştı. Burayı üç sıra, iki sıra ve üç sıra olarak normal sekiz sırayı böyle tamamladım. Bunu yaptıktan sonra da bu şimdi kenarına şuraya bir bant geçeceğiz. üç tarafına birden. Bunu da elimde en fazla kalan ip buydu. Bununla ördüm. Ee, bunu benim kendi çantamın ölçülerini vermem gerekirse de ben altmış zincirle başladım. altmış zincir çektim. Onun şemasını da sizle paylaşırım. Ee, altmış zincirde yaklaşık böyle elli santim gibi yapıyor. Bu da herhalde yıkandığı zaman otuz iki otuz üç santime inecek. Öyle bir çanta olacak. Şimdi bunu iki parçayı bitirdim. Bu bandı da ördüm. Kenar, e, körük kısmının çok fazla kalın olmasını istemedim. Onun için ben on bir zincir çekip on bir zincirle hep ikili trabzan yaptım, yukarı çıktım. Şimdi bunu çantanın önce bir tarafına, diğer kenarı da diğer tarafına dikeceğim. Böyle geldikten sonra şu şöyle gelecek. Şöyle. Şuradan tabanı, tabandan döneceğim. Böyle. Sonra da yukarıya çıkacak. Diğer kenarı da diğer parçaya birleştireceğim. Ondan sonra makineye atıp yıkayacağım. Ee, üstüne de şuralarına içinde olan renklerden şimdi yıkandıktan sonra bunların rengi hafif daha değişecek. Ee, gerçek deri sap alıp buraya da saplarını dikeceğim. Muhtemelen şu anda onu bilmiyorum ama içine de belki pazenle ya da, e, koton bir kumaşla, böyle basma gibi bir kumaşla astar yapabilirim. Çünkü ben bunu yazın da kullanacağım. Bunu herhalde basmayla yaparım. E, bunlardan hiç endişeniz olmasın. İsterseniz içeriye tığlı alabilirsiniz ama yıkandığı zaman bunlar zaten zeminle bir oluyorlar.
Vallahi ben bunu çok seviyorum. İnşallah sizlerin de, e, yapıp deneyip ve şeyi rica ediyorum. E, filede bu çok yapıldı. Ören bütün ördüğünü atıp bana paylaştı. Hatta bunları paylaştığımız gün size bir hashtag de belirleyebilirim. Yaptıklarınızı orada paylaşırsanız ben hani yapılanları gördükçe çok çok mutlu oluyorum. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi burada yıkanmışları, bu Aysencim'in çantası. O böyle bir, e, tahta sap kullanmak istedi. Şu ağız kısmına. Bakın anlatmak istediğim şey şuydu. Bu iki kenarı birleştirmek için, daha doğrusu iki parçayı birleştirmek için şöyle bir ara parça ördük. Bu ara parçayı da ne kadar ördük? Bu ördüğümüz parçanın üç kenarı kadar. Üç kenarın uzunluğunda. Şöyle şöyle yapacağım. Yukarıya doğru çıkartacağım. Aysencim ellerine sağlık. Bakın tabanı böyle. Süper bir çanta oldu. Bu Aysen'in çantası. Şimdi Hande'nin çantasını göstereceğim ve orada e, ki bir şeyi de göstereceğim size. Hande bunu ördü, e, yıkadı fakat şu mesafe e, telaşla geldi, çok kısa kaldı dedi. Ona da burada her şeyin çaresi var. Kenara yine e, keçe iple şu ağız kısmına bant yaptık. Bunu da sık iğne yapıp hani arkadan aldığımız bir teknik vardır. O şekilde ağız kısmını döndük. Hande'nin çantasında mantıklı ve güzel bir boya taşıdık. Hande burada maviler de girdi. Daha şu degrade iplerle. Burada bordolu pembeli girdi. Ee, o biraz daha böyle canlıdır Hande. Ve o tabana değil sadece iki tarafına kullandı ara bandını. Bütün ördü, çevirdi. Şöyle göstereceğim size. Şöyle uzun ördü. Onu şöyle katladı. Sonra o ara parçayı şu iki tarafına dikti. Hande Can da bu şekilde yaptı. İnşallah sizler de bu videodan faydalanıp kendinize bunlardan yapıp tezgahlarda da satabilirsiniz. Ee, bilhassa e, tatil beldelerinde, çünkü turistler e, keçeyi çok önemsiyorlar, çok da değer veriyorlar. Hepinizin kullanıp iyi günlerde bollukla bereketle dolan çantalarınızın olması niyetiyle sevgilerimle. Evet, bu güzel çanta nasıl örülür, nasıl yıkanır, nasıl keçeleştirilir hepsini öğrendik. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu projeyle ilgili de yorumlarınız, sorularınız varsa mutlaka yazın. Onları size tek tek cevaplayacağım. Hafta içi yaptığımız canlı yayınlardan da haberdar olmak isterseniz Instagram hesabıma e, abone olabilirsiniz. O canlı yayınlarda yaptığımız projelerin beğenilme ölçüsüne göre biz bu YouTube E, çekimlerini ayarlıyoruz. Hangi e, projeyi koyu, koyarız? Onları düşünüyoruz. Mustafa ile beraber ayarlıyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.